Kadınlar, anneler güneş gibidirler. Dünyayı parlatırlar. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, ben Safiye Ali. Balkanlar Savaşı'nda gördüğüm gazilerden etkilenerek onların reviri olmaya karar verdim. Ardından tıp eğitimi için Almanya'ya gittim. Birkaç yıl sonra Türkiye'nin ilk kadın uzman doktoru olarak geri dönmüştüm. Türkiye'ye geri döndüğümde birçok kez ilke imza attım ve Türk kızlarına bayağı büyük bir ilham kaynağı olmuştum. Unutmayın kızlar, siz de birçok şeyin ilki olabilirsiniz.
Atatürk'ün manevi kızı, Türkiye'nin ilk Türk kadın pilotu ve dünyanın da ilk kadın savaş pilotuyum. yirmi iki Mart bin dokuz yüz on üçte Bursa'da doğdum. Anne ve babamı küçük yaşta kaybettikten sonra abim beni yanına alarak büyüttü. Atatürk'ün Bursa'ya ziyareti sırasında ona ulaşarak okumak istediğimi dile getirdim. O da ailemden izin alarak beni evlat edindi ve soyadı kanununda bana Gökçen soyadını verdi. Çankaya İlkokulu ve İstanbul Üsküdar Kız Koleji'nde eğitim aldıktan sonra Türk Hava Kurumu, Türk Kuşu Sivil Havacılık Kurumu'nda eğitim aldım. Aldığım özel eğitimlerle askeri pilot oldum. Türk Hava Kurumu madalyasını aldım. Türk Hava Kurumu Türk Kuşu'na baş öğretmen oldum. Amerika'da Türk toplumunu ve Türk kadınını tanıttım. Dünya tarihine adını yazdırmış yirmi pilottan biri oldum. seksen üç yaşında Fransız pilot Daniel Apidon'la
Ben Safiye Ali. iki Şubat bin sekiz yüz doksan dörtte İstanbul'da doğdum. Babam Sultan Abdülaziz ve ikinci. ikinci. Abdülhamit'in yaverlerinden Ali Kırat Paşa'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın tıp doktoru ve tıp eğitimini veren ilk kadın benim. Amerikan Kız Koleji'nden mezun oldum. Kadın, kadın hastaların kadın doktorları tercih etmesinden ötürü ülkede kadın doktorlara ihtiyaç olduğunu fark ederek doktor olmaya karar verdim. Ama tıp fakültesi henüz kadın öğrenci kabul etmiyordu. Devlet bursu alarak Almanya'ya gittim. Würzburg Üniversitesi Tıp Fakültesi Fakültesinde öğrenim gördüm. Okulu birincilikle bitirdim. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'nin kadın, ilk kadın doktoru olarak ünvanımı aldım. Kızlara tıp eğitimi veren ilk kadın öğretim üyesi olarak da tarihe geçtim. Anne çocuk sağlığı üzerinde çalışmalar yaptım. Beslenme yetersizliğinden dolayı bebek ölümlerini engelleyebilmek için hizmet veren süt damlası bakım evlerinde yöneticilik yaptım. Ayrıca Hilal-i Ahmer, yani bugünkü adıyla Kızılay'ı, Türk Kızılay'ı Hanımlar Merkezi, Küçük Çocuklar Muayenehanesi'ni kurdum.
Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Rüzgar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için bir konuşma hazırlıyorum. Ve bu konuşmada şunlardan bahsetmek istiyorum. Ben genelde anneme çiçek alırım. Genelde de erkekler kadınlara çiçek alır. Bunun nedenini kendime sorduğum zaman şöyle bir cevaba vardım. Kadınlar bir çiçek gibi. O yüzden her, her zaman çiçek alıyoruz. Genelde. Buradan bütün Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum kadınlar.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi dünyada her şey kadınların eseridir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadın ve erkeğin eşit olduğu, toplumda erkeğe verilen söz hakkı kadar kadına da söz hakkı verildiği nice Kadınlar Günlerine.
Annelerimiz, teyzelerimiz, halalarımız, babaannelerimiz, anneannelerimizin günü bugün. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Safiye Ali'den Süreyya Ağaoğlu'na, Sabiha Bengütaş'tan Feriha Sanerk'e. Nasıl unutulabilir ki bugün? Adile Naşit'ten Ayşen Gruda'ya, Marie Curie'ye kadar uzanan bu uzun yolda hayatımıza büyük renkler, büyük değerler katmış bütün kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ben Banu Çiftçi, doktorum, kırk dört yaşındayım. Güçlü, mükemmeliyetçi, azimli bir çocuktum. Büyüdüm, doktor oldum ve diğer kadınların yaralarını sarmaya başladım. Somali'ye, Uganda'ya, Etiyopya'ya gittim. Su gibi temel ihtiyaçları bile karşılamada sorun yaşayan ülkelere gittim. İnsanların yaralarını sarmak istedim. Ekibimle bazı günler günde yüz kırk hasta baktım. Gittiğim yerler tehlikeliydi ama bu oradaki kadın ve çocukların zorunlu ihtiyaçları olduğunu değiştirmezdi. Amacım buradaki, burada gelenek haline gelmiş vahşi uygulamalara karşı çıkmaktı. Bugün de kadınların hakkında söylenen cinsiyetçi her lafın karşısında duruyor, ülkenin aydın nes- neslinin sesi olmaya çalışıyorum. Meleklerim dediğim, doğumunu yaptırdığım çocuklarımla her on Kasım'da Anıtkabir'i ziyaret ediyorum. Tüm kadınların kendi ayaklarının üstünde durabileceğine inanıyorum. Doğru sanılan yanlışları, insanların ön yargılarını yıkmak için uğraşıyorum.
Hayalindeki mesleği yapmayanlar sıfırdan başlayın. Kaç yaşında olursanız olun asla geç değil.
Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Dünyada her şey kadının eseridir. Kadınlarımız eğer milletin gerçek anası olmak istiyorlarsa erkeklerimizden çok daha aydın ve faziletli olmaya çalışmalıdırlar.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Leman Bozkurt Altınçekiç. İlk Türk kadın jet pilotuyum. Bugün size hayatımdan bahsedeceğim. bin dokuz yüz otuz iki yılında Sarıkamış'ta doğdum. Liseyi bitirdiğimde Türk İşi İnönü Tesislerinde planör eğitimi aldım. Hemen ardından Türk Kuşu Motorlu Okulu'na öğretmen adayı olarak katıldım. bin dokuz yüz elli dört yılında silahlı kuvvetlerle kadınların da alınmasıyla ilgili karar çıkınca İzmir Hava Harp Okulu'na başvurdum ve Ekim bin dokuz yüz elli beşte burada eğitime başladım. Pervaneli uçaklarla eğitimimi tamamlayarak otuz Ağustos bin dokuz yüz elli yedide mezun oldum. Daha hızlı ve daha yüksekten uçmak arzusuyla jet pilotu eğitimi almak istedim. Ağustos bin dokuz yüz elli sekizde Eskişehir'deki jet eğitim filosuna katıldım ve kısa sürede eğitimimi başarıyla tamamladım. Kasım bin dokuz yüz elli sekizde jet pilotu brövesini taktım. dokuz yıl süreyle F seksen dört ve T otuz üç jet uçaklarında uçtum. Bir sonraki, sonraki yıllarda Hava Kuvvetleri'nin karargah hizmetlerinde çalıştım. Personel Plan Şube Müdürü ve Merkez Şube Müdürü olarak görev yaptım. Kıdemeli albay rütbesiyle Hava Kuvvetleri'nden emekli oldum. dört Mayıs iki bin bir tarihi.
Merhabalar, ben Marie Sklodowska-Curie. yedi Kasım bin sekiz yüz altmış yedide Polonya'da dünyaya geldim. Bu süre zarfında Rusya'da eğitim almanın cidden imkanının çok az olduğu için Paris'te eğit-, Paris'te bilim eğitimi almaya başladım ve bu eğitimimi birincilikle bitirdim ve hemen yola koyuldum. Çünkü duyduğum kadarıyla Henri Becquerel uranyum tozunda radyasyon olduğunu keşfetmişti ve bu da bana çok heyecan vermişti. Çok olmadan Wilhelm Conrad röntgenin X ışınlarını keşfetti. Ben de bu yeni olguya radyoaktivite ismini vererek uranyum maddesinin ışıma özelliğini incelemeye başladım. Alfa, beta ve gamma diye adlandırılan üç tür ışın saptayan Becquerel ile benzer bulguları elde ettim ama bir gariplik vardı. Işığı yayan sadece uranyum değildi. Mesela toryum elementi de ışın yayıyordu. Birlikte çalıştığım iş arkadaşım Pierre Curie'nin buluşu olan basınç elektriği yöntemini ışıma miktarını ölçmek için kullanmaya başladım. Ve bu süre zarfında yaklaşık bir sene sonra uranyumdan daha radyoaktif olan iki element keşfettik. İlkine doğduğum ülkenin adını verdim, polonyum ve birçok hastalığa şifa olacağından emin olduğum radyum.
Işıma havayı yoğunlaştıran artı ve eksi yüklü parçacıklar içerdiği için elektrik akımını geçiriyordu. Işıma ne kadar yoğunsa elektrik akımı o kadar artıyordu. Bu akımı galvanometre ile ölçüyordum. Işımalar içlerindeki uranyumla orantılı olarak gerçekleşiyordu. Böylece ışınların kaynağı olan elementin atomlarına kadar ayrım yapılabiliyorduk. Ama elle tutulur saf radyum elde etmek zor işti. Bıkmadan, usanmadan birkaç bin kez kristalleştirme işlemi yapmamıza rağmen sadece bir gram radyuma ulaştık. Bu sekiz ton atıktan yüz miligram radyuma ulaşmak demekti. Ve bu bir gramlık radyumdan liton adını verdiğimiz bir gaz yaydığını ve bunun içinde helyum gazının olduğunu keşfettik. Bunun sonucunda yüzyıllardır kimyacıların düşündükleri bir maddenin başka bir maddeye dönüşmesinin sadece hayal olmadığını anladık. Ama ben bu süre zarfında on kilo kadar zayıflamıştım ve bunun radyoaktivite yüzünden olduğundan bir haberdim. Ve bin dokuz yüz üçte bir bilim insanının alabileceği en değerli ödüle layık görüldük. Nobel ödülü. Pierre Curie ve Henri Becquerel ile ödülü paylaştım. Ama hepimiz ödülü almak için yolculuk yapamayacak kadar hastaydık. Radyoaktif elementlerin zararlarından hiçbirimiz henüz farkında, farkında değildik. Pierre'in profesörlük unvanı bana verildi ama bazı geri kafalı insanlar buna hep bir ağızdan itiraz ettiler. Ama ben bunu hak ettiğimi düşünüyordum ve mücadelemden bir adım bile geri atmadım. İki yıl sonra ister istemez kabul ettiler ama akademi üyeliği seçimini kaybettim. Hakkımda çıkarılan tüm yorumlara en güzel cevabı Nobel Akademisi verdi. İki yeni element bulduğum için bin dokuz yüz on bir yılı Nobel Kimya Ödülü'yle onurlandırıldım. Böylece iki kez Nobel Ödülü alan ilk ve tek kişi oldum. Hayatım boyunca uğraştığım radyoaktif elementlerin bedenimi ele geçirmesi sonrasında bin dokuz yüz otuz dört yılının Temmuz ayında bir sanatoryumda hayatımı kaybettim.
Türk kadını, sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu.
Dünya Kadınlar Günü'nde size Maria Plisetskaya'yı sunacağım. Maria Plisetskaya yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte doğmuştur. Balerinlik, balerinlik, bale yönetmeni, koreografi, aynı zamanda da oyuncu. Sovyet dağıldıktan sonra Litvanya ve İspanya, İspanya'da vatandaşlık almıştır. Plisetskaya dokuz yaşında Bolşoy okuluna başlamıştır. Bolşoy bale yap, baleyi bitirdikten sonra on bir yaşında Bolşoy tiyatroda yer aldı, almıştır. on sekiz yaşında da Bolşoy baleden mezun olmuştur. bin dokuz yüz kırk üçte.
bin dokuz yüz altmış yılında Lit-, Lit-, Rus balerin Litvanya Onçivna emekli olduktan sonra şirketin tek, tek balerin asolisyonu olmuştur. iki Mayıs iki bin on beşte de vefat etmiştir.
Merhaba, ben milli tekvandocu İrem Yaman. İki kere dünya şampiyonu oldum.
Ben Safiye Ali. bin sekiz yüz doksan dörtte İstanbul'da doğdum. Koleji bitirdikten sonra Türkiye'de o yıllarda tıp fakültesi kız öğrenci kabul etmediğinden zorluklarla Almanya'ya gidip tıp eğitimi aldım. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'nin ilk kadın doktoru oldum. Ardından Türkiye'nin ilk kız tıp okulunda kızlara tıp eğitimi veren ilk kadın öğretim üyesi oldum. Anne sütüne ihtiyacı olan bebekler için kurulan süt damlası bakım evlerinin başına geçtim. Ülkemde Türk kadının seçilme hakkı için Türk Kadınlar Birliği ile mücadele ettim. Ben Safiye Ali, Türkiye'nin ilk kadın doktoruyum.
Kadınların özgür olabildiği, kadına saygının olduğu ve şiddetin olmadığı bir yıl olması dileğimle Kadınlar Gününüz kutlu olsun.